Baskı hataya zorla baskı. Hataya zorla baskı. Oyna oyna mavi oyna. Baskı. Baskı. Elini alamaz.
Akşamüstü de yoksa.
Evet, evet gördün baskının sonucunu, evet.
La oğlum babanın telefonla garezi mi var?
Belki onu da halledecekti burada.
He?
Tosunum.
Vur Eray.
Çok güzel be. Helal. <laughs>
Barış'ın çocuğu.
Baskı ne getirdi? Taç getirdi. Taç da getirdi. Aferin. Aferin. Aferin.
Gol.
Yapacak bir şey yok.
Akıllı olun ha.
Baskı. Baskı Eren. Eren fizikli adamsın.
Şekil o.
Bas. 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 Evet. Ama faul. Evet. Allah.
Yavrum benim be.
Lan şöyle şey. Vursaydı var ya ayağına.
Deminki golü çok dar alandan yedi ama.
Ama çekti ayağını.
Allah'tan bunu vursa aa, çocuğu uçurur ya.
Ya beyler. Golün tekrarını görmeden gol yedik.
Ne yap? Lan bana öyle girdi.
Yedi kişi misiniz lan siz?
Ayı. Çocuğun bacaklarını kıracak. Sokarım topunu.
Yedi kişi misiniz lan siz hepiniz girdiniz?
Atma sen.
Gitsene Eren. Eren gitsene.
Lan götüne topa dönülür mü lan?
Saat bir olmuş ya. Ne saat?
Saat kaça kadar bitiyor?
Bir de.
E daha oynamayanlar var.
Aferin.
Çok güzel lan. Aferin lan Mami.
Güzel güzel.
Bunun yazısı daha güzel. İnsan ezilince merhameti öğrenmeli, zalimliği değil. Nefret görürse
Biraz daha
Götürün şunları.